Merhaba arkadaşlar, ben Halil. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Minecraft'ta değil aslında bir banner yaptım. Oldukça da güzel bir banner oldu. <clears throat> Hani isteyene banner yaparız, intro da yaparız. Ya abone olacaksınız ya da benim kanalımı tanıtmanız yetecektir. Ee, Baya güzel yaptım. İşte buraya skinini falan koydum. Elimden gelen en iyisi bu. En iyisi değil de daha güzelleri de var. Keyifsiz oyuncu için bunu yaptım. O da bana yapmış. Ee, ben de ona yapayım dedim. Gayet güzel bir şey oldu. İndirme linkini aşağıda vereceğim. Yani nasıl indireceğini biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar isteklerinizi yorum e, yorum kısmına yazınız. Ben oradan ya kanalımı tanıtacaksınız ya da abone vereceksiniz. Buna göre size banner ya da intro yapacağım. Skype, Facebook falan gerek yok. Diğer videomuzda görüşmek üzere.